Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlarhaber.com ana sayfasından size özel haberleri sunmaya devam ediyoruz. İki özel haberi şimdi bu videoda sizlere sunacağız. Hatta üç de olabilir videonun akışına göre. Birinci haberimiz arkadaşlar web sitemizden birinci haber gördüğünüz gibi kamu işlerinin 2024 yılı yevmiyeli şu anlık en düşük 1037 TL oldu arkadaşlar. İkinci haberimiz kamu işlerine ve memurlara, polis, asker, bütün kamu çalışanlarına üzücü bir haberimiz var. Önce güzel haberden başlayalım, sonra diğer üzücü gelişmeye geçebiliriz. En düşük işçi yevmiyelerine bir bakalım. Ne oldu ne bitti. Tıklıyorum arkadaşlar web sitemizden. Dediğim gibi bu haberleri siz de web sitemiz memurlarhaber.com'dan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yazarlar kısmına bir daha tıklayalım. Daha düzgün çıksın. Evet, şu an daha düzgün çıktı. 696 KHK ile kadroya geçen işleri bilgilendirme modülünden okuyorum bu haberleri. Kamu işlerinin 2024 yılı en düşük yevmiyeleri an itibariyle 1037 TL oldu arkadaşlar. Nasıl oldu? 2023 yılı Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık arası oluşacak enflasyon oranı şu an için 4 aylık %29.41 oldu arkadaşlar. 2023 Temmuz ayında %9.49. 2023 Ağustos ayında %9.9, 2023 Eylül ayında %4.75, 2023 Ekim ayında %3.43 enflasyon açıklandı TÜİK tarafından. Kasım ve Aralık aylarındaki enflasyon ise Kasım ayındaki enflasyon 3 Aralık'ta, Aralık ayındaki enflasyon 3 Ocak'ta açıklanacak arkadaşlar. Temmuz ile Aralık arasındaki 6 aylık enflasyon oranları toplu iş sözleşmesi gereği, yani Ocak ayında zam alacak işçiler adına konuşuyorum. İkinci yıl 6 ay 2023 Temmuz ayında alınan %15 zam oranını aşan kısmı. 2024 Ocak ayında yapılacak %10 zam oranına ilave edilecektir. 4 aylık enflasyon farkı için %15'i aşan kısmı şu an için 29.41. Yani son 4 aylık enflasyon bu arkadaşlar. Bundan 15'i çıkarıyoruz. Niye? Temmuz ayında alınan zamı çıkarıyoruz. Bu da %14.41 oluyor arkadaşlar. Ve Ocak ayında da %10 zam alacaktı kamu işleri. %14.41'e de 10'u ekliyoruz. 1 Ocak'tan itibaren %10 zam ile toplam oluşacak zam oranı şu an için %24.41 oldu. Yani 4 aylık enflasyonla birlikte Ocak ayında alacak %10 da kattığımızda şu anda işlerin %24.41 Ocak ayında zam alacak işler için konuşuyorum. Zamı cepte arkadaşlar ve Kasım ayında ve Aralık ayında %3 civarı çıkarsa enflasyon ki çıkması gerekiyor.
Enflasyon durmadı çünkü. İşçiler, kamu işçileri %30 civarı, %31 de olabilir bu, zam alacak arkadaşlar. Örneğin Sosyal Sigortalar Kurumu, Gençlik ve Spor Bakanlığı 10 nolu İşkolu, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı gibi mevcut 833 lira 75 kuruş olan bir günlük brüt yevmiye an itibariyle şu anki zam oranlarına göre bakarsak 833 lira 75 kuruş çarpı %24,41 eşittir 1037 lira 27 kuruş oldu arkadaşlar. An itibariyle en düşük işçi yevmiyesi ama dediğim gibi bu daha da artacak. 1 Ocak'tan itibaren geçerli olacak zam oranı için 2 ay daha beklenecek ve ücrete bağlı ödemelerde ücret zam oranı da artırılacaktır. 2023 yılı 4 Aralık'ta 2023 yılı Kasım ayı enflasyon rakamları ve 2024 yılı 3 Ocak'ta 2023 Aralık enflasyon rakamları açıklanmasıyla birlikte bu iş yerlerindeki, yani Ocak ayından itibaren yeni zam alacak iş yerlerinde 6 aylık enflasyon farkı da ortaya çıkacak arkadaşlar. Ocak ayı itibariyle son 2 aylık Kasım ve Aralık aylarında oluşacak enflasyon rakamları da belli olduktan sonra zamlı net yevmiyeler kesinlik kazanacaktır. Fakat sizlere daha önce de duyurduğumuz gibi Ocak ayında zam alacak işlerin maaş artışları ortalama olarak %30 civarında olacaktır. Bu %31, %32 civarında olabilir arkadaşlar. Yani son 2 aylık enflasyon oranlarını bir görmemiz gerekiyor. Netlik kazandığı anda, yani son 2 aylık enflasyon oranlarında netlik kazandığı anda kurum kurum bütün iş kollarında zamlı maaşları, yevmiyeleri, ikramiyeleri, hediyeleri, sosyal yardımları, yemek yardımlarını gibi hepsini teker teker kurum kurum videolaştıracağız arkadaşlar. O yüzden YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim kötü habere. Memurlarhaber.com'dan haberin altına linkini ekledik. Şimdi tıklıyorum. Ezgi Yılmaz'ın yazısı karşıma çıkıyor. Ezgi'ye de bu yazılar için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu yazıları web sitemiz memurlarhaber.com'dan okuyabilirsiniz kendiniz arkadaşlar. Kamu işçilerine ve memurlara, polis, asker, düz memur, öğretmen, herkese üzücü bir gelişme yaşandı diyor. Yeniden değerleme oranı belli oldu arkadaşlar. %58.46. Buna göre 2024 yılında gelir vergisi, damga, pul, harç, cezalar %58.46 oranında arttırılacak. 2024 yılı gelir vergisi dilimleri de an itibariyle belli oldu. %15, 0 ile 110 bin TL arası %15 gelir vergisi ödeyecek kamu çalışanları. 110 bin lirayı 1 TL bile aştığı anda direkt %20 gelir vergisine girecek. 110 bin TL ile 237 bin TL arası %20 gelir vergisi ödeyecek kamu çalışanları. 237 bin TL ile de 871 bin TL arasında gelir olanlar %27 gelir vergisi ödeyecek. Ve 871 bin TL üzeri gelir olanlar direkt %35 gelir vergisi ödeyecek. Ama kamuda %35 üzeri gelir vergisi ödeyen olmaz çünkü o kadar büyük maaşlar yok maalesef.
Bakın resmi gazetede yayınlandı. 25 Kasım 2023 Cumartesi bu gece arkadaşlar. Sayı 32.380 Vergi Usul Kanunu Genel Tebliği. Bilindiği üzere 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer 298. maddesinin B fıkrasına göre yeniden değerleme oranı, yeniden değerleme yapılacak olan Ekim ayında, Ekim ayı dahil bir önceki yılın aynı dönemine göre Türkiye İstatistik Kurumu yani TÜİK yurt içi fiyat endeksinde meydana gelen ortalama fiyat artışı oranı ile olup bu oranın Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca resmi gazetede ilan edilmesi gerekmektedir. Bu hüküm uyarınca yeniden değerleme oranı 2023 yılı için %58.46 olarak tespit edilmiştir. Öte yandan bu konuda daha önce yayınlanmış olan tebliğler de yürürlükte bulunmaktadır. Tebliğ olunur diye resmi gazetede yayınlandı arkadaşlar an itibariyle. Peki bunun anlamı ne? İşçiler, memurlar, öğretmenler, polisler, askerler, kısaca tüm kamu personeli arkadaşlar Mart ayında hoş geldin %20 gelir vergisine girecekler. Çünkü 110.000 TL çok düşük kaldı. Hele yani ikramiye alınacak, tediye alınacak Ocak ayında özellikle zam alacak kurumlar için. Bir anda gelir vergisine Mart ayında %20 gelir vergisine girebilirsiniz. En geç Nisan ayında arkadaşlar. Çünkü Ocak ayında biliyorsunuz sağlam zam gelecek enflasyon farkıyla birlikte. Enflasyon çok yüksek çıktığı için son 6 ayda. Ve direkt 110.000 TL aşılacağı için gelir olarak direkt %20 gelir vergisine girilecek. Mayıs ayı ya da en geç Temmuz gibi ise işçi ve memur %27 gelir vergisine girecek ve maaşlarda da en az 3000 TL civarında düşüş olacak arkadaşlar. Yani bir yandan alınıyor, bir yandan vergiye gidiyor. Bu maaşlar maalesef durum bu şekilde. Umarız bu vergi dilimleri arttırılır. Şu dilim yani %15 vergi dilimi bize göre en az bir 250'ye çekilmesi lazım. %20 gelir vergisi en az bir 400-500 bin TL çekilmesi lazım. Eskiden kamu çalışanları kolay kolay %20'ye girmezdi. Yani bu vergi gelir vergisi sınırı bayağı bir yukarı tutuluyordu. Şimdi özellikle son 3-4 senedir o kadar düşük tutuluyor ki yani çalışanlar eskiden %20 gelir vergisine Kasım Aralık ayında girerdi. %27 gelir vergisine hiç girilmezdi. Şimdi bu rakamlar o kadar düşük tutuluyor ki direkt 2-3 ay sonra %20'ye giriliyor ve maaşlar 1500 TL civarı düşecek arkadaşlar. Hatta 2000'de bulabilir çünkü maaşlara sağlam zam geleceği için enflasyon farkı dahil olmak üzere özellikle memurlara ve kamu işçilerine Ocak ayında zam alacak kamu işçilerine bildiğiniz gibi videonun başında da hesapladık. %30 civarı zam gelecek. Memurlara ise onlar Temmuz ayında %6 zam aldığı için onlara daha fazla gelecek. Memurlara da %40 ile %45 arası enflasyon farkı dahil zam gelecek. Öte yandan En düşük kamu işçisi maaşı Ocak ayında 32 ile 34 bin TL arası olacak. Yani buradan bunu hesaplarsak 32 ile 34 bin TL, bir de ikramiye aldığınızı düşünün ya da tediye aldığınızı düşünün. Neredeyse 3. ayda %20 gelir vergisine girilecek arkadaşlar. Memurlarda da aynı şekilde. Memurlarda da en düşük memur maaşı 32 ile 34 bin TL arası olacak. Orada da 3 ay sonra, bilemedin 4 ay sonra Nisan gibi en geç %20 gelir vergisine girilecek ve çatır çatır maaşlar düşmeye başlayacak arkadaşlar. Özellikle de dediğim gibi Temmuz ayında %27 gelir vergisine girildiğinde en az 3000 TL, bu 4-5'i de bulabilir. Çünkü maaşlar da yüksek olduğu için vergi kesimi de yüksek olacak. O yüzden 4-5 bin TL'de özellikle Temmuz'dan sonra maaşlar düşebilir. Özellikle Temmuz'da yani gelecek zam oranı direkt vergiye gidecek gibi bir şey olacak. Yani sıfır zam gibi bir şey olacak. Bir yandan zam geldi denilecek. Öbür yandan da %27 gelir vergisine girildiği için maaşlar düşecek arkadaşlar. Umarız bu rakamlar arttırılır. AK Parti'ye duyuralım. Bu rakamlar lütfen en az 2x daha yapın. Bu rakamlar çok düşük kaldı.